63 yaşındaki yamaç paraşütçüsü, 14 yıldır gökyüzünde süzülüyor. Samsun'da yaşayan 63 yaşındaki Reşat Korkmaz, 14 yıl önce tanıştığı yamaç paraşütü sporunu devam ettiriyor. Samsun'da yamaç paraşütü yapan sporcuları görmesinin ardından bu sporu araştırmaya başlayan Korkmaz, 14 yıl önce yamaç paraşütü kursuna katılmaya karar verdi. Türk Hava Kurumu'nda yamaç paraşütü eğitimi almasının ardından gökyüzü ile buluşan Korkmaz, o günden bu yana tutkusundan vazgeçmiyor.
Yine bir akşam uçuşundayız. Çok da geç olmasa sunset
Korkmaz, mümkün olduğunca ulusal ve uluslararası yarışmalara da katılıyor. Korkmaz, yamaç paraşütü sporunun kendisini dinç tuttuğunu söyledi.
bulutlara doğru gidiyorum. Harika bir hava. Süper bir olay. Resmen bulutların üzerindeyim. Görüyorsunuz. Süper bir olay. Bulutlar gerçekten mükemmeldi. Harika oldu. Çok da güzel oldu. İyi ki denedim. <laughs> Sağ olsun Bülent hocama. Uçmak özgürlüktür, özgürlük. Bunu böyle bilesiniz.
Çok güzel ayarladı ya şu balkonu.
Çift yedeğimiz var, iki taraflı.
Evet, bak orada. Vallahi duvar gibi ha.
Yaşlıyız tabii biraz gençlerimize göre. Bu yamaç paraşütüne şöyle söyleyeyim, yaklaşık 15 yıl önce başladım. Samsun'da öğrendim Türk Hava Kurumu'ndan. Bunun gerçekten bir spor olduğunu halkımız artık yavaş yavaş kavramaya başladı. Çünkü 3-4 yıl oldu federasyonumuz kurulalı. Gençlerimizi yetiştirmek asıl amacımız ama biz de tabii ki yarışmalara katılıyoruz sporcu olarak. Yaklaşık işte 15 yıldır bunu yapıyorum. Gerçekten bu beni biraz daha dinç tuttu. Emekli olduk 12-13 sene önce. Emekli olduktan sonra tabii ki kahve köşelerinde oturmaktansa <clears throat> bu tür aktivitelere katılmak insanı gerçekten sağlıklı yapıyor. Onun için ben herkese tavsiye ederim. Lütfen anne babalar da bunu kabul etsinler artık. Çocuklarını daha genç yaştaki gibi, Avrupa'daki insanlar gibi genç yaşta çocuklarını bu spora teşvik etsinler. Çünkü artık bu bir spor.
Ve inanın trafikten daha az tehlikeli. Ben bütün emniyet tedbirini aldıktan sonra, bilinçli yaptıktan sonra hiçbir olumsuz yanı yok. Yani kazalar tabii ki oluyor ama bu bireysel hatalardan dolayı oluyor. Ben görüyorsunuz işte bu yaşta bu sporu yapıyorum ve araç kullanmayı ben 5 yaşında öğrendim diyebilirim. Artvinli olduğumuz için. Artvinli şoförler biliyorsunuz bir defa kaza yapar. <laughs> Çünkü yollarımız çok kötü. Ben araç kullanırken gerçekten tedirginim. Yani Samsun'dan gelirken böyle canım çıktı yani yollarda ama havada özgürüm. Tek başımayım. Ne bileyim, daha güvenli hissediyorum kendimi. O yüzden bu sporu yapmalarını tavsiye ediyorum. Hangi yaşta olursak olalım yani yapmaya çalışalım elimizden geldiği kadar. Öneriyorum. Emekli olduktan sonra işte yaklaşık 14-15 yıl önce ben bunu bir gördüm. Bir kurs vardı Samsun'da. Bir güzel bir Batı Parkımız var. Orada çalışma yerleri vardı. Meğer antrenman yapıyormuşlar. Orada gördüm. Görünce şaşırdım. Dedim bu nasıl bir spor? Dediler ki işte yamaç paraşütü. Ya baktım havalanıyorlar, kalkıyorlar. Dedim ya müthiş bir şey bu. Sonra izledim. Hocalarla tanıştım. <laughs> Hoca dedi ki hocam siz de dedi isterseniz katalım dedi kursa. Tamam dedim, geleyim dedim. Başladım kursa. Ya sanki benim için bir spor yani idealime göre. Biraz da yatkınlık mı var bilmiyorum. Virüs gibi de girdi içimize, daha da bırakamıyoruz işte. Yıllardır <laughs> devam ediyorum. Ya ben zaten sporu çok seviyordum ama bu gerçekten farklı bir şey getirdi hayatıma. Çünkü daha sağlıklı olmaya başladım. Hani yaşım ilerledikçe bakıyorum gençleşiyorum. İlginç bir şey. Kesinlikle katılıyorum dediğinize. Evet. Yani benim yaşıtlarımdan ziyade bunu gençlere aşılamamız diye fayda var diye düşünüyorum. Çünkü gençleri ne kadar genç yetiştirebilirsek o kadar iyi olur diye tahmin ediyorum. Çünkü yani Avrupa'daki diğer ülkelerde bakıyorsunuz çok güzel yarışmalar yapıyorlar, birincilik alıyorlar ama biz maalesef hala arkalarında kalıyoruz işte. Neden? Çünkü geç başladığımız için. Benim önerim tabii ki hani yatkınsa bizim yaşımıza da başlar. Ben 50 yaşında başladım. Hani yine de başlayabiliriz tabii ki. Niçin olmasın? Bir bakıp denemekte fayda var. Zaten 15 günlük bir kursu var. Hani bir bakılır. Olursa devam edilir. Olmasa bırakılır. Ne olacak? Sağlık, yaşam kalitemizi tabii ki pozitif yönde etkiledi. Çünkü sağlığınız gerçekten daha iyi oluyor. Hasta artık olmuyorsunuz. Ne bileyim kilo veriyorsunuz veya işte fit kalıyorsunuz. Hani ben bir fitness salonuna gitmeyi mesela hiç tercih etmem ama yamaç paraşütü, bisiklet, yüzmeyi tercih ediyorum. Yani şahsen. Vallahi havada uçarken o kadar mutluyum ki ne bileyim. Yani bunu ben anlatsam da çok zor. Kelimeleri ifade edemem. Sizin bunu yaşamanız lazım. Hani derler ya yaşamak lazım anlatılmaz. <laughs> Öyle bir şey diyelim bilirim.
Arkadaşlar Vinsaki. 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 Erdem Pişkin take off. Erdem Pişkin take off.
Buralıymışsın sen ya, bizdenmişsin. Kaç yıldır yapıyorsun?
Start. Bir dakika. Şunlar. Take off. Reşat Korkmaz.
Açayım mı hocam seni böyle?
Arka taraf. Uçan take off. Yine abi. Kolonları bağlamadan.